Kebap yesene yenge. Zihin açar. Valla. Omega 3 var bunda. Hatta omega 3, 4, 5 alayı var. Omega'nın kralı var burada.
Ya kardeşim, bırakın beni gideyim. Ben size ne yaptım ya?
Sen bir şey yapmadın ama Fiko bize epey bir borç taktı yengecim. Tam 5 milyarlık mal çekti bizden. Ama sonra parasını getirmedi.
Ne malı?
Korsan DVD.
Korsan DVD mi? Fiko. Fiko korsan DVD mi satıyor yani?
Satamıyor. Satsa sorun yok. Durmadan aynasızlara enseleniyor gerizekalı. Son bir yılda tam 150 milyarlık malımı batırdı. Aptal! Omegasız herif! Fiko'nun parayı getirmesi için sadece 24 saati kaldı. Eğer getirmezse çok fena şeyler olacak.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.